It up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving.
Bilmiyorum.
It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.
Tamam. Dur.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Abi yeter ya.
You were not as tough as.
Öyle olmuyorsa o. Ölmeyeyim lütfen. Ölmüyorum abi. Şaka gibi <laughs> ölmüyorum. Herkese selam. Bugün yepyeni League of Legends videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün top lane'de Garen oynuyoruz. Karşımızda Darius var. Umarım keyifli bir maç geçirebiliriz. Şimdiden vaktini ayıran herkese çok teşekkür ederim. Bu arada bu adam öldü eğer erken 2 level olursak diyeceğim de olamadık. Tamam. Adam biz lan ne yaptı bu? Ölmem ki. Ölmem ki. Tamam. Flash'ı da yok. Çok iyi. Enayi mi bu? Adamın oynayışına bak. Neyse çok güzel oldu bu ya. Şimdiden vaktini ayıran herkese çok teşekkür ederim. Benim Q aç.
Şu yok kesin bende.
Benim Q açmazsam normal. Yaşamadan Blue side'ını da alacak. LeBlanc de burada.
Vereceğim ama hepsini uğraşmam.
Aha, skill'lerini kaçırdı Darius. Ama. Tamam, şöyle bir W koydum. Adamın şeyini, besleğini. Çok iyi. Burada güzelce kestik adamı. Nice. Çok iyi dövdük abi Darius'u. Şimdi şuradan 6 level olup keseceğim. Hop şöyle Darius öldü. Çok iyi. Ne yapıyor bu Darius ya? Gelsene bana aşkım.
Bilmiyorum.
Oha, ne yaptı o adam? Ultisini kullandı. Oyna bebeğim şu adamı. Aşkım.
Amına.
Aşkım. Bir Q daha. Tamam. Çok iyi. Çok iyi aşkım, ellerine sağlık.
Ay bende kaldı.
Olsun olsun, önemli değil bebeğim.
Psychosis if I keep
Değil mi?
Ha, kaç bana doğru kaç. Bana doğru kaç.
Onlar kaçıyorum.
Hı hı.
Ne kullandım adamı ama. Aşkım.
Tamam. Ama bu adam beni kesecek gibi duruyor. Tamam kaçtım. Ya LeBlanc ne alaka?
Haber kocaman beni.
Ölmesi lazım. Aynen.
Elimi geldi.
Gel gel kestik burayı gel.
Geldim. Noksan geldi.
Tamam. Ya bu adamları da keseriz.
Aşkım bence yardıma geliyor.
Tamam. Bunu hallettim.
Amına koyayım LeBlanc'ın bak.
Geliyorum. Aşkım ulti. Tamam. Tamam. Aşkım dikkat et. Hayır hayır dikkat et. Tamam. Hadi aşkım.
Hı? Aşkım kaç dedim ben kaçtım geldim.
Heh ulan bir saniye. Aa siktir çık çık çık. Aa çok iyi. Yok aşkım ama o ölmez. Çok iyi. Aşkım hayır dur girmeyin. Girme.
Bilmem ne ama o zaten. Allah aşkına bok gibi.
Aşkım çık kaç.
Ay nasıl kaçayım? Hayır kaçtım.
Al. Aha, o gerçek mi? Ya hayır. Ya Garen'in şu olayından nefret ediyorum abi. Şaka mı ya? Çık aşkım.
Ay şimdi çıkamıyorum sabitlediler.
Çıkamazsın orada.
Abi aldığı kalkana bak karmayı. Abi sikeceğim ya.
Oha ama.
Hadi artık, hadi artık. Oh be. Oh be. Bu kadar. Tamam, bunu da hallettik de. Abi alayım şunu ya. LeBlanc yetişmez inşallah. Amına. Çok iyi. Hadi abi.
Hadi abi. Kesin o Darius'u. Hadi. Tamam. Bu da gitti. Abi. Oha abi. Oha, adamın aldığı shield'a bak. 400. Q ulti ölüyor. Abi Yasuo'nu da şimdi var ya. Abi gerçekten ölmüyoruz.
Ben öldüm. Ben iki de iki yaptım.
Tamam. Dur. Abi yeter ya. Öl oğlum Yasuo. Ölmeyeyim lütfen. Ölmüyorum abi. Şaka gibi <laughs> ölmüyorum. Çok iyi be. Ha, çok iyi can yeniliyorum. Hadi be. Hadi be Bard. Ha. Aha. Aa, ölsen de yeter. Ha. Abi gerçekten Garen'li 1v9 ya. Oyna şu adamlara. Tamam, bu kadar. Tamam.
At şu adamı. Aha. Tamam şu.
Ama
Ya. Öl. Tamam.
ben öldürdüm her şeyi.
Bu kadar ya. Kazan şurayı da haydi. Öl lan. Lan 1 HP. Sen benim kulelerden gocunacağım falan düşünüyorsan çok yanılıyorsun diyeceğim de sana yetişemem. Çok hızlısın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ölümsüz Garen. Al şu kaleyi. Kuleyi, kaleyi, kuleyi neyse. Al şu kuleyi. Ben ölümsüzüm arkadaşlar. Ben ciddi anlamda ölemem. Öldüremezler beni bu saatten sonra. Gördüğünüz gibi. Yani. Aynen GG Darius Report. Tabi tabi. Aptal seni. Ne oldu? Eğlen falan diyordun. He? Hacım gel kes şunları. W'nu aç. Ha, unutma W'nu açmayı. Kapadım bak şu an, geri aç. Çok iyi. Çok iyi ulti. Bu kadar. Aferin, eline emeğine sağlık. Bu kadar. Bu kadar abi.
<laughs> Son anda.
Neyse biz burada oyunu bitirelim abi. Zaten beni kesemezler. Kesseler bile oyunu bitiririz. Steram var da. Q. Düz vuruş. Düz vuruş. W. W. Evet, W ile bitirdik. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır siz de. Şu hasar tablosuna bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 72k damage ile takım birincisiyiz. Alınan hasarı ben çok merak ediyorum. Alınan hasar, kendinden azalttığımız hasar 229.000 hasar. Alınan hasar da 110.000 arkadaşlar. 110.000 damage tanklamışız. Güzel. Tank Garen abi. Yapın oynayın yani siz de. Zaten takımı görüyorsunuz abi, 17-14 neyse hadi benim aşkım bu bir şey olmaz da. 16-21, 4-19, 8-18 yani çok zor bir maçtı. Yani bunu da kazanmayı bildik. Buraya kadar vaktinizi ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım siz de keyifli vakit geçirebilmişizdir. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.